Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dinazor çizeceğiz. Hemen şöyle size kolayca bir dinazor çizmeyi göstereceğim. Önce bir daire çiziyoruz. Sonra küçük bir üçgen. Bu ağzını belirliyor. Bu küçük üçgen. Oklar çıkartıp ağızlarını buna göre yerleştiriyoruz. Ağzının hem üst kısmını hem de alt kısmını. Dişlerini yine ağzının nasıl açık durduğuna bakarak siz farklı çizebilirsiniz biraz daha. O açıya göre dişlerini yerleştiriyorsunuz. Sonra gözleri, burnu ve vücudunu çiziyorum. Birazcık hizalayarak parmağımla kol yerini belirliyorum. Ön kolları küçük, arka bacaklar daha uzun ve daha kalın. İki arka ayak aynı hizaya basacaklar. Daha önce çizdiğim bu yuvarlakları silebilirim. Şimdi asıl önemli olan burada suluboya tekniğini birazcık anlatacağım size. Suluboya hem kolay hem de zor. İlk başta zor gelebilir aslında ama çok zevkli bir boyama tekniğidir. İlk önce suyu boş olarak boyayacağım yere sürüyorum. Sonrasında burada gördüğünüz gibi ilk önce sarıyı boyadım. Sonra birazcık sarıya batırıyorum fırçamı ve ıslattığım bölgeye sürüyorum. Daha önceden ıslattığım için sürdüğüm anda yayılıyor boyalar. İlk önce açıktan başlıyorum. Yavaş yavaş koyuya doğru ilerliyorum. Eğer koyudan başlarsanız, daha sonra açığa gitmek isterseniz daha zor olabilir bu. Bir de ilk, ilk yapıyorsanız eğer, ilk defa suluboya yapacaksanız açıktan koyuya doğru ilerlemenizi tavsiye ederim. Bazı yerleri gördüğünüz gibi önce koyuyu sürüyorum. Sonra yavaş yavaş ıslak e, fırçamla koyu boyayı dağıtıyorum. Daha koyu olmasını istediğiniz yerlere tabii ki gittikçe koyulaştırabilirsiniz boyayı. Ben burada yeşilin tonlarını kullandım. İçine birazcık sarı, sonra yeşil, sonra kahverengi kullanarak yeşili koyulaştırdım. Bazı yerlerde de gördüğünüz gibi böyle açık beyazlar bırakıyorum. Bunlar da ışıklar oluyor. O ışıkların da kalması güzel oluyor sulu boyada. Daha çok e, sulu boya tekniğine uyuyor. Ben buralara birazcık böyle nokta nokta doku vermek için sulu boya, koyu sulu boya bıraktım. Kahveler ve yeşiller. Burada gördüğünüz gibi dört beş renk yeşil var, ton. Yeşilin tonu var.
Kol kısımlarını biraz boyutlandırmak için koyulaştırıyorum. Koyu yeşiller giriyorum. Yeşilde koyulaştırmak için kahverengiler ve siyahlar kullanabilirsiniz. Dil kısmında pembe, beyaz ve kırmızılar kullandım. Koyuları mutlaka kullanmalıyız ki resmimiz boyut kazansın. Eğer koyuları kullanmazsak çok boyutlu gibi durmaz. Yani üç boyutlu hissi vermez. Ağzının iç kısmını daha koyulaştırdım gördüğünüz gibi. Damak kısmı daha koyu olsun ki dili ve dişleri daha ortaya çıksın, daha korkunç görünsün diye. Bu arada benim bir tane daha Instagram sayfam var. Umi Art Channel diye bulabilirsiniz. Orada daha çok çizim videoları ve teknikleri paylaşıyorum. Oradan bu çizimleri görebilirsiniz. Eğer çizimi seviyorsanız, resmi seviyorsanız. Yaptıklarınızı da isterseniz Umi Art Channel'a ya da Umikids'i takip ediyorsanız Umikids'in e, Instagram sayfasından bana yollayabilirsiniz. Ben de sizin yaptıklarınızı paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi daha ince bir fırçayla detayları yapabilirsiniz. Göz kenarlarını, burun kenarlarını ve ağız kenarlarına kontürler çektim. Koyuları ve kontürleri girdikçe gördüğünüz gibi dinozorumuz daha da ortaya çıkıyor, belirginleşiyor ve boyut kazanıyor. Dişlerinin kenarlarından da birazcık koyular geçtim ki dişleri beyaz olduğu için çok net görünmüyordu. Şimdi artık daha belirginleşti. Küçük eli unutmuşum burada yeşile boyamayı. Hemen onları da boyadım. Tırnakları da siyaha. Evet, kafayı biraz daha belirginleştiriyorum. Artık resmimiz ortaya çıktı. Bitmesine çok az kaldı. Evet, altta da şöyle bir zemin. Yeri de belirginleştirelim. Umarım videoyu beğendiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.